Orhan, bu sığınmacıların eksiklerini giderdiniz mi?
Buyur beyim. Emrin yerine getirildi beyim. Kalacakları yerleri, ekecekleri toprakları, ticaretlerini, zanaatlarını yapacakları dükkanlarına kadar her biri tamam edildi.
Alplere de söyle güvenliklerini arttırsınlar. Bu Yason intikam almak isterse gerekeni yapsınlar.
Buyruk senindir beyim.
Selamünaleyküm beyim.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeş.
Togay'dan ne havadis vardır?
Bağlılığımızı işitince kibrinden bastığı toprakta ot bitmez oldu soysuzun.
Ha. Bırakalım da kendini kibriyle teselli etsin. Selamun aleyküm.
Aleykümselam beyim.
Akça Derviş, yine arı gibi çalışırsın maşallah.
Durmak bize yaraşmaz beyim. Sen durur musun ki? Cümle cihan, kainat durur mu ki bizim durmaya haddimiz olsun? Cemalini gördük. Günümüz şenlendi çok şükür.
Eyvallah, eyvallah, sağ olasın. Şeyhim içeride midir?
İçeridedir. Buyurasın bey.
Esselamu aleyküm şeyhim.
Ve aleykümselam Osman Bey. Belli ki kararını vermişsin.
Ben kararımı verdim şeyhim. Umur Bey'in de rızası varsa Mahur Hatun'la ilgili niyetimi söylemek isterim.
Sen üzerine düşeni yaptın Osman Bey. Gayrı Umur Bey'le ben konuşurum. Asıl imtihan şimdi başlıyor Osman Bey. Valla bağrına taş basıp sabretmeyi öğrenecek. Sen de iki hatunun gönlünü birden hoş edip hiçbirini kırmamayı öğreneceksin. Ve dahi gaza vazifenden takip ettiğin obanın işlerinden de geri kalmayacaksın.
Duanızı eksik etmeyin şeyhim.
Dualarımız seninledir. Rabbim işlerini kolaylaştırsın.
Amin. Müsaadenizle. Alpler. Haydi.
Akça Derviş,
Buyurasın şeyh.
Umur Bey'e haber veresin. Kendisiyle konuşacaklarım vardır.
Hemen yola çıkıyorum şeyh.